Arkadaşlar bugün biraz televizyon kumandasına bakacağız. Tamir olur mu olmaz mı kısmına. Bu tür aletleri ilk önce arızalı mı diye şüphelenmeden önce arkadaşlar bu şeyi yapın. Pil kısımlarını değiştirin. Pil kısımlarını dedim yani içinde iki tane pili var ya bunların. Kumanda pili. Çünkü adam arızalı diyor. Piline bakmamış uzun bir zamandır. Öyle bir sıkıntı oluyor. Artı bunların içinde şurada IR gözler vardır. Bu nadiren bozulur. Bunu sökmesi de bir derttir. Şöyle ya. Şu düz tornavidayla böyle araları zedelemeden kaldırarak sökmeniz lazım. Çünkü zaten bunlar tek kullanımlık aletler olduğu için tamir edilmesi mantıklı yapılmıyor. Bunun içini açtınız böyle arkadaşlar. Açmadan önce ben size çoğu video söylüyorum arkadaşlar. Bu parçaları kaybetmemek adına söktüğünüz böyle her cihazda burada ufak bir kutu gibi bir şey olsun, içine toplayın. Çünkü benim başıma da çok geldi bu. Artı şu plastik kısımları, şunları bana bir şeyini kaybettiğinizde toplarken illa sıkıntı olacak bu. İçini açtığınızda ben size şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada tuşların arkalarını görüyorsunuz. Petler var. Bu petlerin bazıları arızalandığı için de kumandanız çalışmıyor veya dengeli basmıyor. Ama bunun direkt çözümü şu kumanda petlerini değiştirmek. Bulabilirsiniz. Çok pahalı kumandalarda bunu yapmak mantıklı da. Ucuz kumandalarda uğraşmanıza gerek yok. Artı şöyle bir kısım var burada. Görüyorsunuz şu petlerin dokunduğu kısım arkadaşlar. Bunların bazı zarar görebiliyor da zor yani, tamir edemezsiniz. Bunları yapacağınız tek şey temizlemek. Evinizde ne var? Kişi olarak, amatör olarak bu işleri seviyor, uğraşıyorsunuz. Kolonya vardır en basit haliyle. Bu kısmı temizleyeceksiniz. Çünkü şu siz tuşa bastığınızda şuradaki plastik kısımda buraya temas edip buradaki iletkenliği sağladığı için kumandayı kullanabiliyorsunuz ya. Buradaki iletkenlik öldü mü de bazı tuşlar çalışmayabiliyor veya komple çalışmıyor. Onun haricinde de şöyle bunların zaten bu kendi işlemcileri vardır. Bunda yapabileceğiniz bir şey yok. Biraz ileri seviyede bilgisi olan arkadaşlar belki şu işlemcileri, entegreleri internetten temin edebilirler. Bunlar da yapabileceğiniz bu. Çok pahalı kumandalar var. Uğraşmaya değer de. Genel hatlarıyla uğraşmaya değeceğini sanmıyorum ben. Toplarken arkadaşlar şimdi bunu buradan çıkarırsanız bile bakın şu pil yatakları var. Pil yataklarının burada oturduğu kısımlar var. Buna dikkat edin. Çünkü zorlarsanız muhtemelen kıracaksınız. Bunu ilk böyle oturttunuz. Buradan emin olduğunuz oturduğuna dair. Sonrasında petleri temizlediniz. Yapılması gerekeni yaptınız. Ve işte böyle bizim açtığımız kumandaki böyle belli bir oran toz varsa elinize böyle bir tane fırça.
Sonrasında ise iç toplama kısmı. Çoğu aleti parçalamak kolaydır ama toplayamazsanız hiçbir şey yaramaz. Şimdi şöyle kapatamıyoruz. Neden? Şuradaki plastikler buraya düşeceği için sıkıntı olur diye. Ben şöyle kapatıyorum arkadaşlar. Bu firma şunu güzel yapmış. Şuradaki 4 tuş mesela bu ses düğmeleri, program tuşları falan bunlara bak ayrı bir sistem kullanmış. Çünkü burada deformasyon çok olacağı için bunu güzel yapmışlar. Bunu ilk bastırırken de şöyle şu pil yatağının olduğu kısımdan başlayın arkadaşlar. Ben öyle yapıyorum. Artı bakın böyle fazla zarar vermeden çıt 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 diye bastırmanız gerekiyor yerine. Pek de zaten hırpalamaya bakmayın. Dediğim gibi bunlar tek kullanımlık şeyler. Elinizde kalır. Üstüne sıvı teması yapmayın. Sıvı teması olursa bir şey dökülürse arkadaşlar hemen şuradaki pilleri çıkarın yerinden. Ki içerideki elektrik devreye zarar vermesin. Yani anlık hemen çıkarabilirseniz ve içini açıp size gösterdiğim gibi temizlerseniz kumandayı kurtarma şansınız var. Aynı cep telefonu olduğu gibi. Cep telefonunu sökmek biraz meşakkatli olabilir de kumanda burada hemen direkt iki pili sökerek işe başlayabilirsiniz. Bu da hayata dair aklınızın bir yerinde olsun. Başka videoda görüşmek dileğiyle.